Efendim, e, Ahmet gerçekten çok seviyor. İnsanları sevdiği kadar hayvanları da çok seviyor. Çünkü yaşamayı çok seviyor, yaşamı çok seviyor. Birazdan bunların nedenlerini, yani nedeni nedir diyeceksiniz. <laughs> İnsan sevmenin, hayvan sevmenin nedeni olur mu? Evet, hayatta her şeyin bir nedeni vardır da diye düşünülebilir. Bizim e, Kaya ailesinde sevdiğimiz küçük minnacık bir de bahar dalımız var. Küçük kızı var Ahmet'in, Melis var. Onu da bir göstermek istiyorum size. Çok tatlı bir kız çünkü. Cumhur abi.
Arkamıza düşeriz. Biraz kıvırdı ikimiz bir başımıza sandalye düş aşağı düşüyoruz biliyor musun? Böyle olduk abi.
Ahmet çok tatlı bir şey ya. Ne çalıyor?
Teşekkür ederim.
Chopin mi, Bach mı? Ben anlamam klasik müzikte.
Vallahi aslında e, pek yeni başladı. E, iki senedir, üç senedir çalışıyor.
Kaç yaşında şimdi Melis?
Fakat on yaşında.
on yaşında. Allah bağışlasın. Allah cümleninkini bağışlasın.
Teşekkür ederim. Herkesinkine tabii cümlemiz.
Bir de büyük kız var. İlk eşinden, o kaç yaşında?
Bir de büyük kızım var. O şu anda on beş yaşında.
O da on beş yaşında. İki tane, ya erkek adamın erkek damadı olur Ahmet, üzülme.
Evet. Vallahi bence de öyle yani.
Ha?
Bence ve kızlar biraz daha vefalılar.
Peki yani profesyonel olarak müzik yapsın istiyor musun Melis?
İsterim tabii yani müzik, ikisinin de iki kızımın da müzik yapmasını çok isterim ama bilmiyorum artık yani yeteneklerini, becerilerini geliştirirlerse sanıyorum.
Ya mahsur yoksa çıkart istiyorsan kafandakini filan.
Hani takke düşsün, kel gözüksün istemiyorum.
Sen natürel adamsın. Bir dakika, takke düşük kel gözüksün mü? Ben size Ahmet'in kel halini de göstereyim hem kızın daha da küçüklük halini göstereyim. Çok ne kadar şeker bir kız olduğunu anlayın. Hadi bakalım.
Mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Çok büyük alkışlarla Ahmet abi.
Bitmez sazların özlemi daha sonra daha sonra. Sonranın bilinmezliği bir boyut katar ki onlara. Simsiyah bir teselli olur belki kalanlara. Geceler uzar, hazırlık bu sonbahara. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırım. Hadi hep beraber. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırım. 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 O mahur beste
Müjganla ben, Ahmet'le ben ağlaşırım.
Efendim farkındasınız, bana benzemek için Ahmet ne lazımsa yapıyor. Taklitlerinden sakınınız.
Görüyor musunuz bak.
Yıllar önce bu Charlie Chaplin'in, yani bildiğimiz e, adıyla Charlot'un başına gelmiş. Charlot'a benzeyenler yarışmasında adamın kendisi de katılmış, yedinci olmuş. Şimdi her şey yerli yerine, hadi sen git işine.
Yalnız bakın bu şapkayı alıyor ama bendeki sesi asla size söyleyeyim. <laughs>
Ben farkı neyse verdim, Bülent birazdan çalacak, ben okuyacağım. Göreceksiniz aradaki farkı efendim. Söylenen bu edalar, bu iş ve bunlar, yeter ay kız, bu güzellik senede kalmaz. Söyle nedir bu edalar, bu iş ve bunlar, yeter ay kız, vay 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 vay, bu güzellik, bu güzellik senede kalmaz. Bozuk bir saat bile günde iki defa doğruyu gösterirmiş. Ahmet'in dediği doğru çıktı. Ben de ses mes yok aga. Yalnız biz Melis'in küçüklüğünü göstereceğimize kendi küçüklüğümüzü gösterdik. Bülent Özdemir şu kadarcık. Niran Ünsal da ne bileyim küçük Niran vaziyetinde. Biz deseniz genç çocuklar. Peki Melis'in küçüklüğü nasıldı? Şimdi onu gösterelim asıl. Kız, biraz ondan da konuşabilir miyiz hep beraber? Gelir misin?
Gel Melis. Gel bakayım kızım.
Gel bakalım Melis.
Hı.
Oo, bir ben öpeyim baba. Çok tatlısın. Peki en sevdiğin şarkısını söyle babanın. Hangisi?
Ee, en sevdiğim şarkısı Ağladıkça.
Nasıldı o? Şöyle hafif mırıldan belki ben hatırlarım.
Ben ama unuttum sözlerini.
Nasıldı baban hatırlarsın?
Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin.
Birazcık da sen mırıldan.
Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, gö- görecek, görecek.
O çok güzel sesin, çok tatlısın. Maşallah. Peki inşallah seni de baban gibi çok e, ünlü, çok değerli bir sanatçı olarak görürüz ileride. İstiyor musun?
Ben doktor olacağım. Büyüyünce babamı muayene edeceğim.
Oo, ne hoş bir şey.
Aferin. Ne doktor olacaksın?
Ne hoş bir şey.
Kalp doktoru.
Aa, babanın en sağlam yeri kalbi. Yalan mı yani? En, en sağlam yerin kalbin, böyle bu kalple üretiyorsun bir sürü şey değil mi Ahmet?
Evet, <laughs> teşekkür, teşekkür ederim.
Çok tatlıydı ya. Hala çok şeker bir kız.
Tabii bütün çocuklar gibi o da çok sevimli tabii ki.
Melis. Evet. Seviyorsun. Çok seviyorsun.
Çok, bütün çocukları.
İki kızını da çok seviyorsun.
Bütün kızları, bütün kızı ve bütün çocukları çok seviyorum.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.